Aksa Sigorta Efeler Ligi'nde son 3 sezona şampiyon olarak damga vuran Ziraat Bankart'ın bu başarısı ölümsüzleştirildi. Kulüp Başkan Vekili İlker Met kazanılan 3 şampiyonluğu yazdığı 3 kitapla anlattı.
Güzel bir bahar günüydü. O günü çok iyi hatırlıyorum. Voleybol takımımızın yönetim kuruluna yeni görevlendirmeler yapılacaktı diye başlayan ve işte 40. yılında gelen ilk şampiyonluğun hikayesi diye biten 43 yaşındaki bir kulübün 40. yılında gelen ilk şampiyonluk ve arkasından adeta seriye bağlayarak 3 yıl ard arda şampiyonluk hikayesinin o coşkunun satırlara dökülmesi. Şampiyon olabilmek, şampiyon kalabilmek ve şampiyonluğu alışkanlık haline getirebilmek. Evet, biz bu satırları aslında daha çok spor yazarlarından görmeye alışığız. Ancak özel bir isim, Ziraat Bankart'ın aynı zamanda kulüp başkan vekili Doktor İlker Mert bu satırları, işte bu duygularını kitaplara adeta bir seri şeklinde yansıttı. Biz de kendisine özel haberimizde görüşlerini alacağız. Motivasyonunuzu çok merak ediyorum bu noktadaki. Motivasyonunuz, sizi bu harekete geçiren şey neydi?
Örneğin Kobe Bryant'ın bir röportajında şöyle bir telaffuzu var. Diyor ki, ben diyor kariyerimdeki her şeyi iyi bir basketbol oynamak için yaptım diyor. Bu bakış açısına sahip olduğunuzda dünya sizin için bir kütüphane haline dönüşüveriyor diyor. Yine TRT'nin değerli spikerlerinden Zafer Akyol Bey buz pateniyle özdeşleşmiş. Yuzuru Hanyu'nun olimpiyat şampiyonluğu ile ilgili harika bir yorum var. Orada diyor ki 3. kez şampiyon olacakken çok imkansız bir hareketi denedi, yapamadı. Belki 3. şampiyon olamadı ama kalplerin şampiyonu oldu. Bunlar bizde çok değişik duygular uyandırdı. Temel motivasyonum aslında yaptığımız şeyleri paylaşmak, üleşmek, kendi şampiyonluğumuzun yanı sıra herkesin şampiyonluğuna katkıda bulunmaktı.
Tabii bir taraftan da başarılı bir finansçısınız. Finans sektörüyle spor dünyası arasında bilhassa voleybol özelinde benzerlikler, farklılıklar noktasında neler söylemek istersiniz?
Her şeyin altında finans yatıyor biliyorsunuz. İşin aritmetiği, matematiğine baktığınızda ortak yön çok diyebilirim. Dolayısıyla kitabı yazarken de sadece voleyboldan değil iş yaşamından da örnekler vererek aslında kendi içinde biraz daha özgün bir eser oluşturmaya çalıştım.
İlker Bey, bu yazın aşamasında tabii ki oldukça fazla kaynaktan istifade ettiniz. Spora bakış açınızda bir değişme oldu mu bu süreçte?
Daha duygusallıktan daha aslında mantıklı bir yönetim tarzına doğru geçiyorsunuz spor kulübünü yönetirken. Çünkü duygusallığa yer yok. Aslında yaptığınız şey bir işletme yönetimi ve orada sabır gösterirseniz ve bu sabır bazen 3-4 yılı bulabiliyor, başarının gelebileceğini görüyorsunuz. Mühim olan sabır göstermek.
Tabii şimdi başarının tüyoları da gelmeye başladı. Bu yazın sürecinin de size kattıklarıyla birlikte başarının anahtarlarını şöyle 3-4 maddede bir daha sizden almak isterim ben.
En önemli faktör sabır. İkinci konu inanç. Üçüncüsü de biraz da aslında Kendinize de inanmanız gerekiyor.
Ellerinize, emeklerinize sağlık.
Çok teşekkür ediyorum. İnşallah yine kitaplarda buluşmak dileğiyle.